Şimdi.
Geçtim. Noah Ro diye bir kız çıktı. Geçtim.
Cyber bir daha benimkini izlesene bir.
Ne alaka ya?
Bu ne oğlum amına?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Afiyet olsun.
Eray TikTok kaydedilenlerini göstersene yiyorsa.
Göstereyim.
Beğenilenleri göstersin bence.
Tamam Kaydedilenler burada gözükmüyor da beğenilerimi göstereyim.
Ha, beğenileri göster.
Tamam. Ah direkt ekrana veriyorum hatta.
Vermedi bak piç.
Al, al verdim amına koyayım, beğenileri açtım direkt.
Sana böyle sola alırken
Bu ayrı. Bu ayrı.
Beyler bu gay.
Sadie Sink.
Beyler bu gay.
Ya bu kız değil mi Eray?
Bu artık üst seviye.
Hayır.
Bir tane tamam o.
Eray gaysin. Gay.
Değilim ya.
Nasıl değilim?
Vallahi değilim ya. Oğlum ben beğenmiyorum ki.
O nasıl bir hapşırmaydı ya?
Kanka şapşırığım bile değişti.
Anime kızı desem değil.
Oğlum bende ne kadar saçma şeyler var ya mesela. Ama bak ben ne videoları beğeniyorum Cyber, görüyor musun? Bunu gidip kızlara at. Görüyor musun yani? Baba. Ne var daha bende?
Sen gaysin bro.
İki tane kırmızı kol. Bunlara böyle güçlü davranacaksın.
Oğlum TikTok'u ben karı kız için indirmedim ki. Ben gülmek için indirdim. Dur onunla açacağım.
Alo.
Ben de.
Alo.
Emre.
Bu video çok iyi.
Eray.
<laughs> Bak ben ne beğenmişim Cyber bak. Bak.
Evet, son görsel artık.
Absolutely. Here we go.
Oo.
Oo, gerçekten çok iyi.
Wow.
İnanılmaz.
Gerçekten inanılmaz bir görüntü.
Gay.
Hey Cyber.
Açayım benimkini.
Aç bakayım bir de şunu aç, bu ne ya?
Şuna bak ya, şuna bak.
Oğlum beni kurtar. Dur şunu da açayım mı? Aa.
Nereye bakacağımı şaşırdım.
Oy.
Bu nasıl ekran Cyber?
Erkek Jirox amına koyayım ekranda.
Dur.
Bir de kanyutçu.
Bir dakika bakayım. Cyber'ın ananın amı.
Bu ne?
Oha.
Hangi kareye bakacağımı şaşırdım Eray.
Hepsi de çok
Beğenilenleri.
Cyber şu şey ne? Amca ne? Amca aç bakayım bak o sen onu beğenmezsin normalde. Bir şey var burada.
Hangisi? Bu mu?
Evet amca aç bakayım.
Hayır hayır. Bir tane daha var. Bir tane daha var, bir tane daha var. Cyber. Bir tane bak solda amca var bir tane.
Yeter lan.
Hayır o amcayı da aç ya.
<laughs> Tamam açalım.
Aç onu. Dur.
Ya.
He bu ne?
Hazır mısın?
Sesi de aç ama. Sesi de aç. He.
Aç aç aç.
Sen de açık değil sesi.
Gros c'est des barres. Depuis tout petit on veut tout rafler comme Lionel.
Vallahi kuzen bir içtik herkes Jüpiter.
Ananı avradını ya.
Bu nasıl bir page ya?
Oğlum çök çök. Bak şuna bakın bir de. Dur. Cyber şunu izle. Bak. Bak bak. Gerçek çıkıyor ha.
Yani Bu sadece o açıdan baktığın zaman böyle görünür.
Allah Allah.
Fizik.
Yo biz de yaratık var sanıyorduk içeride BBG.
Hayır hayır şeyden bahsediyorum.
Ya oğlum Cem Yılmaz abim var. Zaten biliyoruz amına koyayım artık.
Olduk ya biz.
Daha ne var bende?
Neyse ya.
Mesela.
Oğlum gerçek değil miydi amına koyayım?
Ah lan.
Eray herkes tek tek TikTok beğenilerini göstersin mi?
Bu bölümü hatırlıyorum da spoiler vermeyelim şimdi. Vallahi. Aa da bak benim şeylerim böyle ya.
Ben Bonnie'nin beğenilerini çok merak ettim TikTok'ta.
Vallahi.
Yok ki TikTok yok.
Hepinizin amını sikeceğim. Güzel. Al. Bu da son. Oo.
Arkada oturunca.
Bir şey söyleyeceğim. Husam yeni video mu atmış bu arada?
Eray sana bir TikTok atabilir miyim?
Atabilirsin canım. Tabii ki de. Dur. Bu ne? Bunu izlemedim bak.
Şey açsana bayram.
<laughs> Ya bu eleman vallahi normal değil ya bu Husam. Ne o? Bakayım.
Günaydın arkadaşlar.
Ananı sikim bunu biliyorum.
Fırına gittim, açma aldım. Açma yine zam gelmiş.
Ah lan.
Eskiden 3 liraydı, 3,5 olmuş. 4 liraydı, 4,5 olmuş. Şimdi arkadaşlar yarın olacak, benim pahalı olacak arkadaşlar.
Bu çocuğu bulamıyoruz mu kanka?
Peki simit alamadım, açma alabildim.
Ben yazdım çocuğa. Insta'dan bana yaz diye yazmadım.
Simit de alırsam param.
Harbi mi lan?
O yüzden simit almadım.
Vay
Yarın da bayram. Çayım da burada.
Gururlu çocuk amına koyayım.
Sıcak sevmiyorum.
Ya da açlıktan öldü kanka.
Biraz.
Bu ne?
Hey, Bilal.
Allah'ım yemin ederim
Sigaramı alıp gelir misin?
Ya amına koyayım.
Farkındaysan mimik oynamadı bak.
Var benim
Kurduğun cümleyi sikeyim.
Nerede ananın amında?
Niye herkes gülüyor amına koyayım? Arada bize
Terbiyesiz adam.
Bir dakika lan bir dakika, paralel evrende Bilal abi Gökhan abiye sövüyorlar.
Hey Bilal. Arabadan sigaramı alıp gelir misin? Nerede ananın amında? Terbiyesiz adam.
Abi bu amcık seninle nasıl böyle konuşuyor?
Biraz şımartmış olabilir.
Oğlum benim psikolojim var ya bak yemin ediyorum bu videolar yüzünden bozuldu kanka ya. Vallahi billahi bak.
TikTok engellediklerini.
TikTok engellediklerimi aç. <laughs> Yok oğlum yok. Öyle yani benim onlarla hani ben onları hani insanlar görsün diye engellemiyorum. Ben kendim görmek istemediğim için engelliyorum. Yoksa seveni vardır amına koyayım. Bana ne? Allah Allah. Azıcık sen ne var ya drama arıyorsun amına koyayım ya. Allah Allah Emir.
Eray, uzun zamandır dramanın içine girmiyorsun fark ettin mi?
Ne yapalım, dramaya mı girelim şimdi o zaman, duralım.
Gir kanka, ekmeğini yeriz.
Yok gerek yok ya. Ben twitch itirafta bakacaktım. Devam.
Bu ağlıyor kanka dramanın içine girince.
Ne oluyor? Ben ağlıyorum oğlum ondan sonra harbi. Gizli olsun gerçekten. Bone ve Baran'a aşığım deliler gibi umarım görürler. Bone'nin o fındık yanaklarını ve arkadaki memelerini
Bu ne demek ya?
Arkadaki memelerini ısırmak.
Ya bu ne demek ya kanka?
Onu ben de ısırmak istiyorum ya. Bone gel de.
Bone'nin memcüğünü ben de bir ısırmak istiyorum ama yani harbi.
Sırtındaki
Aynen.
Ya gel. Ya
Şu yorumlar ne? Eray tutuklansın. Adem'den gelenler bu yorum beğensin sayımızı bu mesajı okuduğun halde beğenmezsen ateist. Ya baba siz nasıl bir ya?
Ateişti beğensene.
Beğendim ya oğlum.
Yukarıdakini niye beğenmedin?
Onu da beğeneyim.
Ha.
Oğlum yani yemin ediyorum ben anlamıyorum ya. 2015 şeylerine geri döndük ya. Ümraniye spor ne alaka? Limon atmışım. Pardon. Tatlı mısın ekşi mi? Amın ne renk? Erkeğim. Fark etmez. Kanka ben bu ben değilim.
Sen nasıl bir insan oldun ya?
Ya bu ben değilim harbiden.
Ya kanka saçım pembe boyatından beri okşuyorsun beni bak sikerim belanı.
Açken sen değilsin Eray.
Allah bu ben değilim ya. Eray Cansu'ya tutuklansın mı? Sürekli yazıyor lütfen açık olsun yardım edin. Baba alakası bunların hepsi şop amına koyayım. İnanmayın ya bunlara. Merhaba ben pizza kuryesiyim. Bugün 12.30 sıralarında Eray tarafından bunu okumamış mıydık biz bunu? Eray tarafından sipariş geldi. Sipariş geldi. Siparişi ben götürdüm. Kapıda neyle ilgilendiğimi sordu. Ben de ailesine mensubum dedim. Sonrasında beni içeri çekip dövmeye başladı. Şu an hastaneden darp raporu almaya gidiyorum. Umarım ve ben bunu bu ve bunun gibi kankalar zaman kaybedilmeyen toplanıp tane.
Yaşandı. Yaşandı.
Bunu yaptım harbiden. Dövdüm. Ne oluyor ya? Bunu yaptım. Dövdüm adamı. Bunları okudum.
Atay,
Ne varmış şeyde?
ses geliyor.
Pipi. Bir.
4.
Seks sabah kahvaltısından sonra akşam yemeği.
Akşam yemeği.
Akşam Akşam.
yemeğinden sonra.
Hangisi? 1 milyon dolar Baran izlemek. Ömür boyu 100 TL.
100 TL
Eray izlemek.
Baba ben parayı seçtim ya.
100 TL Eray ya bro. Valla.
Ben parayı seçtim herhalde.
Bu nasıl bir itiraf sayfası oldu amına koyayım ya.
Takipçi benim takipçiye geçiyor.
Harbiden lan Emir'i geçeceğiz ha takipçide. Eyvallah hocam.